Herkese merhabalar sevgili dostlar. beş Mayıs Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim. İstanbul'da dokuz koşulu, Adana'da ise on koşulu programlar var. Çok keyifli programlar hafta sonu. Havanın da tabii güzel olması e, dileğiyle e, iyi bir yarış programı bekliyoruz arkadaşlar. E, sizlerin de tabii ki hava güzel olursa hipodromlarda e, vakit geçirebileceğinizi düşünüyoruz. Evet, e, şimdi abonelik dedik, videoyu beğenme dedik, katıl üyeliğinden bahsettik. E, planlamamıza geçebiliriz arkadaşlar, oyun tahminlerimize. Biliyorsunuz ki küçük, orta ve geniş olarak oyunlarımızı ayırıyoruz. Tabii ki koşan at sayısına bağlı olarak bunu belirtmem lazım. Yeri geldiğinde sadece küçük veya küçük orta şeklinde e, geçebiliriz. Şimdi ilk yarış saat ikide on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metrede çim pistte start alacaklar. Ekranda birazcık büyütelim sizler için. yedi safkanın start alacağı bu koşuda arkadaşlar favorimiz biraz şaşırtıcı gelebilir ama yüz altmış beş gün arasına rağmen Purple Man iki numara Akın Sözen'le birlikte Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan favorimizdir arkadaşlar bu yarış için. İkinci at olarak değerlendirdiğimiz isim tabii ki formda gelen bir safkan İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki bir numara King Uğur olacak arkadaşlar. Bu atın genel performansının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Arada bir tane dokuzunculuğu var çim pistte. Hani o yarış dışında iyi geldiğini görebiliyoruz genel olarak. Ee, üçüncü at olarak burada arkadaşlar Vedat Abiş idaresinde yirmi iki gün evvel start almış olan bir safkan Baykura beş numaralı safkanı değerlendiriyoruz. Şimdi küçük kupon için bu yeterlidir. Yani iki bir beş yeterli olur arkadaşlar küçük kupon için. Burada geniş kupon tavsiye etmeyeceğiz ama orta ölçek kuponumuz var. Onun için de arkadaşlar üç numara Albus Dumbledore Ayhan Kurşun idaresinde tavsiye edeceğimiz safkandır. yetmiş beş günlük bir araya rağmen bu ismin de yine iyi gitme ihtimali olduğunu net bir şekilde belirtebiliriz arkadaşlar. beşinci bir at tercihimiz bulunmuyor. Burada üç at ya da dört at şeklinde oyunu iki plana ayırdık. Gelelim ikinci koşuya, saat iki buçukta maiden dişi üç yaşlı Araplar bin metre çim pist yarışı, dokuz safkanın start alacağı bir yarış arkadaşlar. dokuz safkanda baktığımızda burada kaya ekürisi safkanlarının bilhassa çok fazla olduğunu görüyoruz ama tabii bunlar arkadaşlar gizli ekürü değiller, onu belirtmem lazım. Onu söyleyeyim, ona göre hani kafanızda durum oluşsun. Arkadaşlar bir kere son yarış dokuz gün evvel ikinci olan iki tane safkan dikkatimizi çekiyor. Bunlardan birisi Gece Leyla altı numara. Ekürleri Çikilata ve Cavidan Sultan'la birlikte start alacak. Her ne kadar bu diğer iki safkanın sentetikte çimde tabelası olmasa da bu, bu yarışta yine de şans tanınabilirler. Zaten Gece Leyla yeterli bir isim burada. yedi Beyza dokuz numaralı safkan Mehmet Kaya idaresindeki kendi safkanına biniyor. dokuz gün evvel sentetikte ikinci olmuş olan safkan burada yine e, açıkçası çıkmaya yakın diyebiliriz e, meydanı.
Üçüncü at olaraksa Akın Sözen idaresinde ilk kez start alacak olan safkan Jalela isimli safkanı yedi numarayı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu atın da yine şanslı olduğu kanaatindeyiz. Bu sebeple burada oyunumuzda yer verdik. Ee, burada başka bir at yazılmasını gerek duymadık arkadaşlar. altı, dokuz, yedi, üç safkanlı oyun, küçük kupon sadece tavsiye ediyoruz. Burada orta veya geniş ölçek bir kupona gerek duymadık arkadaşlar. Çünkü birazcık da e, grup buna müsait olduğu için. Üçüncü koşu saat üçte koşulacak. Şart üç düzeyinde üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda yedi safkan var. Burada arkadaşlar tercihimizi yaparken ilk tuttuğumuz isim e, baktığımızda yakın dönemde koşup iyi performans vermiş bir isim olması itibariyle dikkatimizi çeken bir numara Whistle Arrow oldu. yedi gün evvel üçüncü olan safkan en dış kulvardan çıkacak. İbrahim Sefa Söğüt'te elli beş kiloda start alıyor. Sonra yüz iki gün arasına rağmen bir yirmi dört doksan altı derecesiyle burada en hızlı dereceye sahip olan isim Mertcan Çelik idaresinde Atman Ekürüsü safkanı Dream Twice dört numaralı safkanı tavsiye edeceğiz sizlere. Arkadaşlar bir ve dördü yazdıktan sonra burada e, açıkçası bir küçük kupon halinde tutabilirsiniz bu iki safkanı. Üçüncü at ilavesinde Mehmet Kaya ile beş numara Febriz'i tavsiye ediyoruz. Dördüncü at olarak burada Duygu Fatura'nın sahip olduğu Vedat Abiş idaresindeki sürpriz bir isim Baldini üç numarayı arkadaşlar tavsiye ediyoruz. E, geniş kupon için sadece burada beşinci bir at e, düşünebilirsiniz. O da altı numara Velox olacaktır diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Baktığımızda oyun tercihimiz burada bir dört, e, ardından e, baktığımızda yine e, üç numara ve beş numara ilaveleri, sonrasında altı numara şeklinde oluyor. Yani bir dört küçük kupon, üç beş ilavesi e, orta ölçek kupon, altı numara ilavesi ise geniş kupon olmuş vaziyette. iki at, dört at ve beş at şeklinde bir planlamaya gittik. Dördüncü koşu üç, üç buçukta koşulacak. on altı handikap, dört yukarı Araplar, iki bin yüz metre sentetik pist yarışı, on safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. Favorimiz burada dokuz gün evvel koşup kazanan Adem Aslan idaresindeki safkan altı numara Alev Kıran olacak arkadaşlar. Genel performansı son dönemde iyi değildi. Fakat genel performansın dışında geçmiş performansında iyi olan bir safkandı. Ateş Topu Druid hattına sahip olan isim dokuz gün evvel de son yarışı kazanmıştı. E, baktığımızda burada tabii kazanma ihtimali yüksek bir isim. O yüzden dış start tercihinde dokuzuncu kulvar kalmış olsa da kendisine zaten uzun bir mesafe, bir şekilde iyi koşacaktır. Galibiyet için iddialıdır. Vedat Abiş idaresindeki dört numara Hızlı Ayak yine son yarışı kazanan bir safkan, on dört gün evvel kazandı. bir kilo avantajı var e, Alev Kıran'a kıyasla. Bu avantajı kullanabilir. E, baktığımızda on dört gün evvel e, kazanmış bir isim. Daha evvel de yine üst üste tabelaları var. İstikrarlı bir safkan, kesinlikle oyunlarda bulunsun. Ardından arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde üç numara Can Yurt diyeceğiz. Her ne kadar bu safkanın arkadaşlar kilosu yüksek olsa dahi ve son dönemde baktığımızda kumda koşmuş bir isim olmasına rağmen tercihlerimizde yer bulması gerekiyor.
üç atı bu şekilde yazdıktan sonra geriye kalan isimlerden tercih yapmak isterseniz yazabilirsiniz. Ancak biz burada gerek duymadık arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bu koşu için böyle üç atlı bir tercihe gittik. Ya mesela ne olur? İşte atıyorum biriniz dersiniz ki ben Sadekar'ı çok beğeniyorum genel olarak. O yüzden Sadekar'ı yazacağım deyip dört ata çıkarsınız örneğin. Veya birisi der ki Hekimoğlu'nu beğeniyorum. Hekimoğlu'nu yazar, dört ata çıkar. Burada birazcık size bırakıyorum. Hem de ikinci altının da başlangıç ayağı. O yüzden burada kendinize göre tuttuğunuz atları yazıp ilave yapabilirsiniz. Aksi takdirde üç atta bırakmanızı öneririm. Beşinci koşu saat dörtte on yedi handikap. üç yukarı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı arkadaşlar. on safkanın start alacağı bir koşu burası. Şimdi burada e, oyun planımız nedir? Onu size açıklıyorum. Arkadaşlar burada hem küçük kupon hem orta ölçek kupon hem de geniş kupon vereceğiz. Yani üç at vereceğiz. Yoksa beş at yoksa yedi ata kadar çıkabileceksiniz. Bir kere son yarışı kazandı yirmi beş gün evvel bir numara Oklahoma ilk tercihimiz. Sonra iki numara Çakır Yıldızı Mehmet Kaya ile ikinci tercihimiz, son yarışı kötü olsa dahi. Bakın dikkat. yirmi beş gün evvel yarış gördü. Kurt Ekürisi safkanı Ahmet Çelik'le Aslan Luigi üç numara. Bu at da çok iyi bir at bu arada. Bilhassa yani geçen seneki performansı e, burada tekrarlamaya başlarsa bu at e, çok ileri seviyelere gidebilir. Dikkat etmek lazım. E, ve burada üç numara Aslan Luigi'yi de kesinlikle yazıyoruz. bir iki üç arkadaşlar küçük kupondur. beş numara Sweps ilave ettiğimizde yanına bir de e, altı numara Fodroyant'ı yazdığımızda arkadaşlar orta ölçek kupon oluyor. Geniş kupon içinse burada Saadettin Boyraz İdaresi'ndeki sekiz numara Silistre ve Ali Yıldız İdaresi'ndeki dokuz numara Catch the Stars'ı tavsiye ediyorum. Yani anlayacağınız üzere bir iki üç, beş altı, sekiz dokuz şeklinde bir sıralamayla yedi ata kadar çıkabilirsiniz. Altıncı koşuya geldik. Saadettin Atığı koşusu. Burası arkadaşlar kısa vade dokuz düzeyinde üç yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pist yarışı. Ya tahmin ediyorsunuz ki zaten şu anda tek geçeceğimiz bir yarışa geldik. Peki hangi ismi tek geçeceğiz? İşte bu meselenin esas özü burası. Yani e, koştuğu gruplar biraz zordu. Şu anda daha rahat bir gruba geldi. dört numara Emil Kurcak bu yarışı kazanır arkadaşlar. bir otuz beş yirmi geçmişte derecesi olan bir safkan dört numara Emil Kurcak Ayhan Kurşun idaresinde bu yarışı kazanacaktır. on dört gün evvel üçüncü oldu. Bir önceki yarış dördüncüydü. Bu sene iki yarış koştu. Yavaş yavaş geliyor. Zaten daha sert gruplarda koştu bu yarışa kıyasla. O yüzden ben dört numara, dört numara Emil Kurcak tek diyorum arkadaşlar bu koşuda. Gelelim yedinci koşuya saat beşte yedi safkanın start alacağı bir koşu. Şart dört dört yukarı Araplar bin üç yüz sentetik pist yarışı.
E, bu yarışta arkadaşlar baktığımızda iki numara Duman'la başlamak istiyorum. Ardından sizlere beş numara İnebolu diyeceğim uzun arasına rağmen. Sonrasında e, dört numara Bana Müsaade diyeceğim. iki beş dört arkadaşlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. üç atlı bir oyun. Ancak üç at yazmak istemiyorum, daha fazla yazacağım diyen varsa yedi atı birden yazıp kapatma yöntemine gidebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi yapabilirsiniz. Geniş kuponcular için bunu tercih edebiliriz. Burada orta ölçek oyun vermiyoruz. Ya küçük kupon ya geniş kupon diyoruz. Ya üç at ya da yedi atı birden yazmanızı öneriyoruz. sekizinci koşu saat beş buçukta meydan dişi üç yaşlı Araplar bin metre çim pist yarışı arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresinde dokuz gün evvel üçüncülükle elde etmiş bir safkan bir numara Cemre Ateşi ile başlıyorum. on sekiz gün evvel ikinci olan Mertcan Çelik'le dört numara Fırat'ın Gücü. dokuz gün evvel ikinci olan e, Mehmet Kaya ile Hertel'den altı numara ve iki yarış tabela yapan Vedat Abiş ile birlikte beş numara Güneri'yi tercih ediyoruz. E, burada arkadaşlar e, sıralamanın son hanesinde de Ali Yıldız'la birlikte sekiz numara Porsuk Güzel'ini tercih edeceğiz arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere burada bir, dört, altı, beş, sekiz şeklinde bir sıralamayla oyunu veriyoruz. dokuzuncu koşu on dört handikap dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre çim pist yarışı. Favorimiz arkadaşlar üç numara Ayhan Bey'im, sentetik çim kum ayırt etmeden iyi koşan bir safkan. Mahmut Bağ idaresinde izleyeceğimiz safkan bu yarışta favorimizdir. İkinci at olarak tavsiye edeceğimiz isim Ahmet Çelik'te beş numara Esen Batu olacak. Üçüncü at olarak önereceğimiz safkan, bakın burada on altı tane at var arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Ee, üçüncü at olarak bir numara Çelik Murat diyeceğiz. Mert Karabulut idaresindeki safkanı tavsiye edeceğiz. üç beş bir küçük kupon için yeterlidir arkadaşlar. Orta ölçek kuponumuz var burada tabii ki. Orta ölçekte İbrahim Sefa Söğüt'te Baba Karataş on bir numara ve Erhan Aktuğ ile on numara Özcan'ımı önereceğiz. Geniş kupon için iki tane daha ilave yapacağız. Bunlardan birisi Adem Aslan'la dokuz numara Çalhan olacak arkadaşlar. Ve diğer isim burada bence e, yani bu bütün bu safkanlar içerisinde gelirse hakikaten büyük sürpriz olacak bir safkanı önermek istiyorum. on iki numara Vesim isimli safkan arkadaşlar. Bakın çim pistte galibiyeti olan bir isim. Burada eğer gelip de sürpriz yaparsa şaşırmayın derim. O yüzden ben bu safkanı da burada bir şans tanımak istedim arkadaşlar. Tekrar çime çıkacak çünkü bir süredir kumda koşuyor. Ee, o yüzden burada bu farkı yaratabilir. Dikkat etmek gerektiğini düşündüm. Geniş kuponcular için iyi bir tercih. Bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayında kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Adana tahminlerini izleyelim arkadaşlar. on koşu var orada da. Diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı kanalında takip edebilirsiniz. Sevinirim diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.